Merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit, kanalıma hoşgeldiniz. Arkadaşlar bugün yanımda Yavuz var. Arkadaşlar bisikletlerle geziniyoruz. Hadi o zaman geçelim. Yavuz düştü. Hadi.
Gelin şu.
Gel gel. Şöyle aşağıya yukarı çıkalım. Hadi gözüküyor, bunu herkes yapar da.
Hadi koş koş.
Koşalım. Uy geldi abi. Uy. Al yukarı çık. Al düğün bekle Yavuz bekle. Al yukarı çık, yukarı çık. Koş. Yüzü uzaktan çek. Al bizi göster. Geliyoruz. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Ah, hadi uçur beni buradan. Sesim kötü bu arada arkadaşlar. Ben çıkamadım. Sesim baya kötü. Evet şimdi ne yapalım Yavuz? O patlamadı. Patlayacaktım lan. Patlayacaktım lan, patlamadı. Patlamadı. Lan niye patlamadı? Ben bunu patlatacağım hadi gidelim. Lan patlamadı. <laughs> Tamam bir tek bir tek çözüm yolu kaldı. Bir tek çözüm yolu kaldı. Lan oğlum ayağım gitti. Lan var mı arkadaşlar patlamış falan. Patlat mı? Evet şu an ne yapalım Yavuz, ne yapalım? Uy. Yavuz ne yapalım? Şu an ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım Yavuz? Şimdi ne yapalım?
Şey yapalım ya. Şuna şöyle hareket edelim şöyle.
Oo. Evet hadi geliyoruz.
Tamam bitene kadar şey yapacağız.
Gel oradan.
Evet.
O zaten saat beş kadar değil oldu. Al dön. Al gel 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 al gel. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Solo yapıyoruz arkadaşlar solo. Kaç tane lan acaba bu? Geçti. Bir dakika. Ben sana geçeyim. Sakin ol. Çok aceleydi arkadaşlar. Onu bayağı süremiyoruz. Söyleyelim. Nereye gidiyorsun?
Beni çek, beni ara, beni çek. Ne oldu çekiyor? Oy, aferin. Tamam gel oğlum, videoyu bekle. Evet arkadaşlar. İki, bir. En büyük Allah. Fener'i Allah. Beşiktaş'a kış kış. Galatasaray'a bir alkış. Oğlum ne yapıyor? Uy sıyırdı. Abi bu arada gerçekten sıyırdı. Şuradan geçti şöyle. Yok tamam. Evet, evet arkadaşlar. Şarjı kaç şu an videoyu beklet. Bas. Başlattın mı? Evet arkadaşlar Yavuz'a bakmaya gidiyoruz. Yavuz oraya gitmişti. Yavuz! Yavuz Selim! Önüme çıkmayın, kimseyi görmüyorum. Yavuz! Yavuz Selim! Yavuz Selim! Yavuz! Nereye gitti? Bak Yavuz Selim kaybettim. Yavuz Selim!
Bir dakika dur.